Tanzanya'daki Serengeti oyun rezervinde, uçsuz bucaksız bir vahşi doğada, Macand adında yaşlı bir adam var. Bay Macand, gençliğinden yaşlılığına kadar 50 yıldan fazla bir süredir oyun rezervinde görev yapmış eski bir korucudur. Bu süre zarfında kendini vahşi hayvanları yasa dışı avlanmadan korumaya adamıştır. Serengeti'deki insanlar azmi ve nezaketi nedeniyle ona yaşayan bir efsane olarak saygı duyuyorlar. Emekli olduktan sonra bile her gün devriye gezmek için eski arabasını gönüllü olarak kullanmaya devam ediyor. Oyun rezervindeki genç personel derin bilgisi nedeniyle sık sık ondan rehberlik almak için geliyor. Filler, aslanlar, zürafalar, zebralar ve gergedanların hepsi onun tarafından seviliyor ve bakılıyor. Özellikle dinlendikleri güvenli bölgedeki yaşlı hayvanlara büyük özen gösteriyor. Sağlığı giderek bozulmasına rağmen Bay Macand yaşlılığın baskısının kendisini durdurmasına asla izin vermedi. Serengeti'deki hava son zamanlarda daha da şiddetlendi ve sıcaklıkların 45 dereceye ulaşması bekleniyor. O sabah erken saatlerde güneş yükselmiş ve rezerv boyunca şiddetle parlıyordu. Sıcak hava birçok hayvanın büyük ağaçların altında sığınmasına neden oldu. Ancak Bay Macant bir gün önce yaralanan gergedanın durumunu kontrol etmek için yolculuk yapmaya kararlıydı. Gergedanın iyileştiği çalılık alana doğru sürdü. Araba kuru otlağın ortasındaki bozuk yolda yavaşça ilerledi. Kavurucu sıcak hava kabine doldu ve sürekli terlemesine neden oldu. Vardığında arabayı durdurdu ve dışarı çıktı. Gergedanı uzaktan gözlemlemeye çalıştı. Gergedan hala zayıf görünüyordu. Uzun bir yara henüz iyileşmemişti. Bay Macon durumunu kontrol etmek için nazikçe yaklaştı. Gözleri bu büyük ama savunmasız yaratığa karşı endişe ve sevgiyle doluydu. Aniden göğsünde keskin bir ağrı hissetti. Ağrı yayıldı, başını döndürdü ve tepki vermesini engelledi. Çimenlerin üzerine diz çöktü, ter boşalıyor ve yüzü solgundu. İki meslektaşı Elijah ve Musa yakındaki zebralara bakıyorlardı ki hafif bir ses duydular. Koşarak geldiler ve Bay Macand'ı yerde çökmüş halde gördüler. Elijah nabzını kontrol etmek için eğildi. Kalbinin düzensiz attığını fark eden Musa cebinde kalp ilacını aradı ama bulamadı.
Belki de aceleyle yaşlı adam bugün ilacını getirmeyi unutmuştu. Durum o kadar kötüydü ki Elijah hemen telsizle merkezi arayarak ambulans istedi. Çevredeki tüm işler durdurulmak zorunda kaldı. Herkes destek olmak için güçlerini birleştirdi. Özel araç hızla gelerek Bay Macand'ı rezervin revirine götürdü. Yolda Elijah sürekli adını seslenerek dayanmasını umdu ancak yaşlı gözleri yavaş yavaş kapandı. Nefes alıp vermesi kesintiliydi. Revire vardıklarında doktorlar hemen acil tedavi uyguladılar. Suni teneffüs yapmaya çalıştılar ve bir defibrilatör kullandılar. Gergin atmosfer küçük odayı kapladı. 15 dakikadan fazla bir süre sonra bir doktor yavaşça kalbinin uzun zaman önce durduğunu açıkladı. Ürkütücü bir sessizlik yayıldı. Herkes şoktaydı. Kurtarılamayacağına dair onay hüzünle yankılandı ve görkemli bir hayat sona erdi. Birçok personel haberi duymak için koştu. Yüzleri şaşkındı. Rezervin manevi bir dayanağını kaybettiğini biliyorlardı. Acı haber ailesine bildirildi. Herkes boğazı düğümlenmişti. Bay Macand'ın vasiyetine göre cenaze töreni rezervin içinde yapılacaktı. Herkes yerli halkın ritüellerine göre bir tören tartıştı ve hazırladı. Ertesi sabah güneş hala ufuk çizgisinin üzerinden süzülürken herkes toplandı. Tapınağın merkezi avlusunun ortasına basit bir tahta sedye yerleştirildi. Bay Macand'ın bedeni üzerinde yatıyordu, yüzü uyuyormuş gibi sakindi. Herkes onu uğurlamaya geldi, gözleri özlemle doluydu. Elijah yanında duruyordu. Titreyen eli yaşlı adamın eline nazikçe dokunuyor. Eski anıları hatırlıyordu. Musa sessizce bir tütsü çubuğu yaktı, hafifçe dua ediyordu. Aniden tapınağın kapısından bir kükreme duyuldu. Herkes panikle arkasına döndü. Büyük bir erkek aslanın yaklaştığını fark etti. Yavaşça kalabalığın arasından geçti, gözleri heybet ve gizemle doluydu. Herkes korkmuştu, hızla saklanacak bir yer arıyordu. Aslan varlığını duyurur gibi kükredi ama herhangi bir saldırganlık göstermedi. Yaşlı adamın yattığı tahta sedyeye yaklaştı. Kimse tek kelime etmeye cesaret edemedi. Herkes sessizce heybetli canavara baktı. Aslan sedyenin etrafında döndü, sonra sedyenin ayak ucunda durdu, başını sanki anımsıyormuş gibi eğdi. Bu tuhaf sahne kalabalığın titremesine ve trajediden şok olmasına neden oldu. Elijah aslanın yan tarafında büyük bir yara izi olduğunu görünce şaşırdı. Aniden bunun kendisi ve Bay Macand'ın 15 yıl önce kurtardığı aslan olduğunu hatırladı. O zamanlar aslan sürüsü avlanma nedeniyle yolda tuzağa düşmüştü ve koruculardan yardım istemişlerdi. Bay Macand ve Elijah daha yakına giderek tuzağı çıkardılar ve erkek aslanın yarasını sardılar.
Oradan aslan güvenli bir bölgeye götürüldü. Yavaş yavaş iyileşti ve vahşi doğaya geri döndü. Belki de yıllardır sessizce iyilikseverini izliyordu. Bay Macand'ın vefat ettiğini duyduğunda bir şekilde veda etmeye geldi. Aslanın sadakati ve minnettarlığı hikayesi herkesi duygulandırdı. Elijah dikkatlice yaklaştı, aslanı sakinleştirmeye çalıştı. Şaşırtıcı bir şekilde aslan sadece sessizce başını eğdi. Herhangi bir saldırganlık göstermedi. Yavaş yavaş diğerleri de cesurca öne çıktı, kutsal anı paylaştılar. İlk korku kayboldu, yerini yaşlı adamın vefatı için ortak bir üzüntü aldı. Cenaze töreni merkezi avluda sona erdikten sonra herkes bedenini sevdiği çimenlik bir alana taşıdı. Aslan acısını ifade edercesine sonsuz kükreyerek yavaşça arkalarından gelmeye devam etti. Grup büyük bir gölge ağacı ve yeşil çimenlerin olduğu bir yerde durdu. Sessiz bir mezar kazmaya başladılar. Bay Macand'ı nazikçe içine yerleştirdiler. Tüm tapınak son vedaya tanık olarak nefesini tuttu. Elijah ve Musa 50 yıllık hizmetini anmak için mezarın başına adının kazılı olduğu bir taş yerleştirdiler. Yerel halk ruhunun ebediyette huzur içinde yatması umuduyla bir dua töreni düzenledi. Aslan mezarın başında uzun süre başını eğerek ondan gözlerini ayırmadan durdu. Sonra yüksek sesle kükredi, kükremesi tüm tarlalarda yankılandı. Kükreme, bir iyilikseverini kaybetmiş birinin trajik çığlığı gibi yürek burkucuydu. Bir süre sonra grup sessizce ayrıldı, geride sadece yalnız aslanı bıraktı. Güneş yavaş yavaş battı, Serengeti gökyüzünü kırmızıya boyadı. Aslanın yaşlı adamın mezarının başındaki görüntüsü herkesin zihnine derinlemesine kazındı. Ertesi gün rezerv onu anmak için tüm hareketli faaliyetleri geçici olarak durdurdu. Birçok kişi tütsü yakmaya, mezarın yanına kır çiçekleri bırakmaya ve onun huzur içinde yatması için dua etmeye geldi. Ara sıra insanlar aslanın mezarı ziyarete döndüğünü ve onun için sessizce düşündüğünü gördüler. Bay Majant ona yaşama şansı verendi ve şimdi onu anarak minnettarlığını ödüyor. Elijah ve Musa da vahşi doğayı koruma hayalini sürdürmek için sık sık mezara gidip onunla konuşuyorlardı. Efsanevi eski korucu yaşlı Macand'ın hikayesi, Tanzanya'daki Serengeti rezervinin anısında aslanın iyilikseverine olan sonsuz sevgisiyle birlikte sonsuza dek yaşayacak. Sevgili dostum, videonun tamamını izlemeye zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bizi desteklemek için kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve sonraki bölümlerde görüşmek üzere.